Hocam şimdi bir izleyicimiz diyor ki eğer faizler yükseldiği için şirketler paraya ulaşamayacaksa, krediye ulaşamayacaksa iflaslar başlamaz mı? İflaslar başlayınca da bu borsaya yansımaz mı?
Şimdi Sayın Hocam, evvela dün veya evvelsi gün, tarihi tam olarak hatırlamıyorum, Adalet Bakanlığı tarafından açıklanan bir veri. 2023 ve 2024 yılı itibariyle bugüne kadar icra dairelerine intikal etmiş olan açık, ki biz bunlara derdest dosya diyoruz, yani açık takibi devam etmekte olan dosya 40 milyon adet, 39 milyon bilmem kaç küsür, 40 milyon adet icra dosyası var. Yani nüfusumuza baktığımız zaman nüfusumuzun yarısı borçlu, icralık. Bunların rakamları, miktarlarını bilemiyorum ne kadar rakamdır. Şimdi tabii ki bu rakamlardaki aslan payını şirketler alıyor. Şirketler büyük bankalardan önemli krediler kullanmışlar vesaire vesaire. Bir ara otoparklar araç mezarlığına dönmüştü. Yeddi emin dediğimiz araçlar trafikten bağlanıyor, hacizli, rehinli araçlar ve otoparklara bir şekilde park ediliyor ve açık pazarda ihaleyle satılıyor. Otoparklarda artık yer kalmamıştı. Hatta gayrimenkul ihaleleri artık online yapılmaya başlandı. Mezat merkezlerinde falan yapılmaya başlandı. Türkiye bu duruma geldi. İnsanların, bankalar eskiden işte ödeyemeyenlerin mallarını alacağı mahsuben alırlardı. Aracıydı, eviydi, arsasıydı, oydu buydu. Bankalar artık bunu da yapmıyorlar. Öyle bir noktaya geldik ki evet, iflaslar böylesine yüksek kredi faizleri devam ettiği müddetçe olacaktır. Ha, benim kanaatim yine bir aflar çıkacak. Yine bir şeyler bir şeyler olacak ve ekonomiyi bir düzene oturtmak noktasında bir çaba olacak ama şu anki anlayış, eğer IMF gelecekse ve gelirse IMF'nin mantığı şu: ölen ölsün, kalan sağlar bizimdir. Çürükler temizlensin kardeşim, büyükler ayakta kalsın. Şimdi 500-600 tane şirketin olduğu borsamız var. Neden diyoruz ki aman ha aman sağlam şirketlere yatırım yapın. Sektörel anlamda içinde bulunduğumuz süreçte avantajlı olabilecek, kar sağlayabilecek olan şirketleri önemseyin dememizdeki en önemli unsur iflas riski olmasın. Öyle şirketler var ki piyasa değeri, defter değeri dediğimiz bir kavram var. Ya şirketin aslında piyasa değeriyle defter değeri oranı birlerde, bir buçuklarda, bir bakıyoruz şirket 50 kat üzerinden işlem görüyor. Ya 1 liralık şirket 50 liraya alıcı buluyor. Ya bu nasıl bir mantıksızlıktır?
Bu mantığı biz hani sosyal medyadaki kirlilik veyahut da trollerin, şunların bunların işte bu hisse daha ucuz, daha oraya gidecek, daha buraya gidecek, efendim 100 olacak, 150 olacak şeklindeki reklamların yapılmaya başladığı anda yatırımcı şunu bilmeli. Bu hissenin nefesi tükeniyor artık. O hisse varsın bu reklamlar sonrasında %3, 5, 10 daha yükselsin. Önemli değil. Bir hisse ne kadar çok dillendiriliyorsa, ne kadar çok o hisse hakkında konuşuluyorsa biliniz ki o hissenin başına çok yakın zamanda bir facia gelecektir. O kayanın altında kalmak istenmiyorsa, erişilmiş bir karlılık var ise o karı alıp cebe koymak lazım. Çünkü dipten almak, en tepeden, en maksimum noktadan satmak gibi bir heves varsa bu borsa kanununda hiçbir zaman için olmayan bir kuraldır. Makul bir kazancı alacağım ve cebine koyacağım. Eyvallah. Biraz da başkası kazansın veya ne hali varsa görsün diyeceksin. Başka uyumlu, uygun kağıtlara yönelmek gerekiyor. Bu işi yapmak isteyenlerin yapması gereken en başta bu işin eğitimini almak, ikinci olarak da bahsettiğim durum. Hocam bir de az önce bir sorunuz vardı. O soruya cevap vermek istemiştim ama araya başka bir husus girdi.
Buyurun lütfen hocam.
Yabancılar Türkiye'ye geliyor, gelmiyor, işte gelecekler mi, gelmeyecekler mi? İşte dolar 35 olursa neden gelsinler? Hocam yabancı Türkiye'de doların mutedil bir şekilde, yani yavaş yavaş bir artış eğilimi içerisinde dolar 30 haftadır, 40 haftadır her hafta %0.10, %0.15 vesaire şeklinde bir şekilde üzerine koya koya minik adımlarla gidiyor. Yabancı Türkiye'ye geldiği zaman evet Türkiye'de hisse alacaksa dolar getiriyor, dolarını bozuyor, TL'ye çeviriyor, ardından hisse senedi alıyor. Ama yabancı son dönemlerde özellikle son 1,5-2 yıldır VİOP'la ilgileniyor. Sayın hocam VİOP'ta, özellikle VİOP'ta, hissede de bu imkan var ama özellikle VİOP'ta yabancı şu taktiği uyguluyor. Getiriyor 100 bin dolar, 1 milyon dolar, 3 milyon dolar. Rakamları tamamıyla atıyorum. VİOP hesabına koyuyor. VİOP hesabına bu parayı koyduktan sonra bir miktarda nakit koyuyor. Yani düşük, uygun bir miktar. Diyor ki kardeşim ben sana, senin kasana bu kadar para koydum. Bu kadar dolar, bu kadar döviz koydum. Şu kadar da TL koydum. Ben VİOP'tan işlem yapacağım diyor. Bunu vatandaşlar da yapabilir. Ama VİOP'u mutlaka öğrenecekler. Bunun eğitimini alacaklar. VİOP eğitimini alan bir kişi elinde atıyorum 20 bin dolar parası mı var? 10 bin dolar parası mı var? Bu durumda o dövizini bozdurmak zorunda değil.
10 bin dolarının 8 bin dolarını VİOP hesabına koysun. Doları dolar. Dolar arttıkça oradan para kazanır. Geri kalan 2000 dolarını veya 1000 dolarını da nakde çevirsin ve bu şekilde VİOP'ta işlem yapsın. Çünkü onun doları bir teminat olarak kabul ediliyor ve dolar yükseldikçe dolar belki yükselir, ya yükselirse işte zarar ederim, sattığıma pişman olurum endişesinde olan arkadaşlar bu endişeyi yaşamasınlar. Bunu aracı kurumlar veya bankalar anlatmıyorlar yatırımcıya. Anlatmıyorlar ama bu imkan SPK kural ve kaideleri itibariyle yasaldır. Bunu bankalarından veya kurumlarından talep etsinler. Ben bu kadar dolar, bunun onda biri kadar, 15'te biri kadar da TL koyuyorum kardeşim. Aç bana bir VİOP hesabı. Demek suretiyle o dolardaki teminat miktarlarının belli bir oranını VİOP işlemlerinde veya borsa işlemlerinde kullanabilirler.
Hocam burada bir şey soracağım. Yani bunu anlatırken bir şey takıldı ve geçen yıl 18 Nisan tarihinde dolar 19.40 liraymış sevgili hocam. Geçen yıl 18 Nisan tarihi.
Evet.
Bugün de 12 Nisan olduğuna göre 32-31 dolar. Yani
%50, %55 diyelim.
%65 yaklaşık olarak sevgili hocam, 13 lira.
Evet.
Şimdi sormak istediğim olay şu. TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarına bakınca doların enflasyonun bir tık üzerinde para kazandırdığını görüyoruz. Tabii TÜİK'in rakamlarına göre diye bakıyorum.
Hı hı.
Faizlere göre de bakınca faizin de üzerinde para kazandırdığını görüyorum. Bu anlamda dolara yatıranlar aslında bir anlamda para kazanmadılar.
Hı hı.
Paralarını korudular. Yani enflasyona karşı dolar üzerinden siz son bir yılı gösterirken aşağıda gösteriyorsunuz ama ben rakamlara bakınca, yani öyle tablo falan çıkarmasını bilmem ama bakkal hesabı yaptığımda rakam da belli oluyor. Bir eksilik söz konusu değil aslında, bir artı, küçük de olsa bir artı var.
Evet.
Enflasyona karşı dolara para yatıranlar paralarını korumuşlar. Buna ne diyeceksiniz hocam?
Şimdi hocam, yatırımcıyı bir kere kategorize etmek durumundayız. Kısa, orta, uzun vadeli yatırımcı olarak kategorize etmek durumundayız. Şimdi son 2 aylık bir süre içerisinde dolara para yatırmış olan kişi para kazandı mı? Kazanmadı. Son 2 ayda borsa 8.700'den neredeyse 10.000'lere geldi. %15'ler civarında bir prim yaptı. Para kazanmak demek dönemsel olarak elinizdeki miktarı artırmak demektir. Sizin 2 sene önce 1000 dolarınız varsa, bugün de yine 1000 dolarınız varsa siz para kazanmış değilsiniz. Çünkü 1000 doları 1500 dolar yaparsanız para kazanmışsınız demektir. Ve bir ikinci husus. 2 sene önce
Yani şu parasını korumak isteyenlerle yatırımcıları birbirinden ayırmak gerekiyor.
Evet, demek istediğim bu. Dolar bir yatırım aracı değildir. Convertible bir para birimidir.
Tamam.
Uluslararası ticarette kullanılan bir becaiş, bir takas enstrümanıdır. Dolarla yatırım olmaz. Evet, enflasyonist ülkelerde hani para birimlerinin değer artışı dikkate alınmak suretiyle para korunmak isteniyor. Bu ayrı bir konu. Fakat biz eğer mevcut durumumuzu bir level, iki level daha ileri durumlara getirmek istiyorsak burada bizim insanımız dolar ve altından medet umuyor. Dolar ve altından başkasını bilmiyor veyahut da anlamak istemiyor. Çünkü neden? Çok kolay alabiliyor, çok kolay satabiliyor. Şimdi bir arsa alayım. Adamın cebinde 10 bin lira parası var. 10 bin liraya arsa alabilir mi? Alamaz. Ama 10 bin liralık döviz alabilir. 10 bin liralık altın alabilir. Hal böyle olduğu için bu tür enstrümanları kolay almak ve kolay satmak mümkün olduğu için cazip geliyor. Fakat geçtiğimiz yayınlarda arkadaşım bir tanesi, efendim ben şu fiyattan dolar aldım, bugün dolar şu fiyata geldi. Arkadaşım, aldığın gün ödediğin elektrik faturanı çıkar ve bugünkü elektrik faturanı koy önüne veya aldığın gün marketteki peynir fiyatına bak, bugün peynir fiyatına bak. Hesabı böyle yapman gerekiyor. Senin o tarihteki doların bugün sana aynı konforu sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Mesele bundan ibaret. Biz enflasyonu %60, %65 diyoruz. Gerçek enflasyon bu mu hocam ya? Bunu artık yani sağ diyor.
ENAG'a göre %126. Hatta altın bile işte bir izleyicimiz yazmış Sevda İşler. Geçen yıl 1250 liraymış. Bu dönemde de yaklaşık 2500 lira. %100 ENAG rakamlarına göre altında, yani paranın para kaybetmiş. Şeye göre ise resmi TÜİK enflasyonuna göre ise para kazanmış gözüküyor. Yani yatırım aracı gibi görülebiliyor altın orada.
Evet. Hocam ikili kur denilen bir sistem içerisindeyiz. Yani aslında bu ikili kur diye bir kavram yok literatürde. Aslında kontrollü bir kur sistemi içerisindeyiz. Yani Merkez Bank ekranlarda gördüğümüz dolar kuru farklı bir fiyat. Bankaya gidiyoruz farklı bir fiyat. Kuyumcuya gidiyoruz farklı bir fiyat. Efendime söyleyeyim döviz bürosuna gidiyoruz farklı bir fiyat. Bu nasıl bir şeydir ya? Yani altını ben neye göre değerlendireceğim? Çeyrek altın. Efendim orada 4100 lira. O bir tarafta 4500 lira. O bir tarafta 4300 lira.
Yok, hocam yani internette gösterilen rakamlarla yani dijital ortamda baktığımız altın fiyatlarıyla kuyumcuya gittiğimizde aynı altın fiyatları yok.
Değil tabii ki. Şehirden şehire değişiyor. Kapalı çarşıya göre değişiyor. Yani kapalı çarşı biliyorsunuz bu işin merkezi. Yani kapalı çarşıda en mantıklı rakamları almak ve satmak mümkün olabiliyor. Ama İzmir'de altın fiyatı başka, İstanbul'da başka, döviz de yine aynı şekilde. Hatta yani kuyumcu veya o bu şu diyor ki kardeşim elimde yok diyor. Fiyat bu, işine gelirse diyor. Veya bu fiyatı alırım diyor. Sen bilirsin diyor.
Bir de alım satım arasındaki makas da çok ciddi büyüdü. Yani bankalar da bir gün sonrayı öngöremedikleri için veya dövizciler vesaireler bir gün sonrayı öngöremedikleri için ister istemez makası açtılar. Alsat arasındaki fark da ciddi şekilde büyüdü. Ben bu sebepten dolayı altın veya dolarla ilgili yatırım yapmak, daha doğrusu bununla ilgili para kazanmak istiyorsanız VİOP veyahut da USD TR'ye, efendim GLD TRF gibi adlandırılan altın sertifikaları, hazinenin altın sertifikaları gibi borsada hisse senedi gibi işlem gören çok minik makaslarla alsat aralığı çok düşük olan enstrümanlarla işlem yapınız diyorum. Eğer siz altının veya doların yükseleceğine çok net bir inancınız varsa arkadaş VİOP'ta işlem yap, 5-6 kat para kazanırsın.
Evet hocam. Hocam
Ama insanlar bunu öğrenmiyorlar.
anladım. Fonlardan alınan verginin yükseltilmesi söz konusu olur mu? Piyasayı nasıl karşılar diyor Füsun Hanım.
Olmaz hocam. Olmaz hocam. Olmaz. Ben bu konuda önümüzdeki yayınlarda bir üniversitenin şu anda çok ayrıntı vermeyeyim. Vergi hukuku prof hocasını davet edeceğim yayınıma. Sizin de müsaadeniz olur ise. Borsada ve fonlardaki vergi konularını bu işin tam bir üstadı olarak izah edebilecek olan bir şahıstır. Kendisi bu konuda ayrıntılı bilgi verecektir. Benim bu hususta bir uzmanlığım veya şeyim yok. Ama ben genel bir bakış açısıyla Türkiye'de özellikle siyasi iktidarın paranın takas banka akması, biz hisse alıyoruz, satıyoruz. Para nereye gidiyor? Takas bank denilen bir havuza gidiyor. O havuza gittikten sonra bu paranın ne olduğunu bilmiyoruz. Merkez Bankası'na giden paralarda olduğu gibi. Devletin inisiyatifi dahilinde o para bir şekilde değerlendiriliyor. Bir şeyler yapılıyor. O konular ayrı mevzular. Ama neden devlet bir şekilde borsayı sürekli olarak pohpohluyor veyahut da borsadaki yükselişi ekonomik bir gösterge olarak yansıtıyor? Yatırımcı bir şekilde tasarruf yapsın ve emeklilik fonlarına sürekli olarak bir ilgi odağı yaratılmaya çalışılıyor. İşte burada en önemli kavram borsayı cazip halde gösterebilmek ve borsanın cazibesinin kaybolmasını engellemek, vatandaşın cebindeki parayı bir şekilde yüksek faiz gibi. Neden yüksek faiz veriyoruz? Vatandaşın cebindeki parayı çekmek için. Borsaya da cazip hale getireceğiz ki vatandaş borsaya gelsin de parayı harcamasın.